Herkese merhabalar. Bugün sizlere L E D avize montajı ile alakalı video paylaşımı yapacağız. L E D avizemiz normalde bitmiş haldeydi. üç renk ışık modunda. E, müşterimiz tek ışık rengine döndürülmesini istedi. Bununla alakalı montaja başlayacağız. Burada gerekli olan ölçüde L E D'imizi kestik. Tek ışık rengi L E D. Burada L E D'in sonlamasını yaptık. Burada da artı eksisini şimdi sizler için bağlantı yapacağız. Kırmızıyı artı olarak kullanıyoruz. Maviyi eksi olarak kullanıyoruz. L E D'imizi lehimledik şu anda. L E D'imizle alakalı kabloyu geçirdik. L E D'imizin arkasında yapışkanı kendiliğinden var. Şimdi gövde üzerine L E D montajımızı yapalım. L E D yapıştırma işlemimizi tamamladık. Şimdi de L E D gizleme silikonumuzun montajını yapıyoruz. İhtiyaç duyulan ölçüye göre silikonumuzu hazırladık öncesinde. Şimdi montajını yapıyoruz. L E D gizleme silikonumuzun montajını da tamamladık. Şimdi trafo bağlantısına geçelim. L E D'in ölçüsüne göre yetecek olan sekiz yirmi dört tek renk driver'ımızı kullanıyoruz. Buradaki kahverengi uç artı ucu L E D'e de kırmızıyı bağlamıştık. L E D'den gelen kırmızı kabloyla driver'dan çıkan kahverengiyi artıya artıya getiriyoruz. Driver'dan çıkan mavi yani eksi olan da L E D'den gelen eksi olan uçla birbirine bağlantısı yapılıyor. Bağlantımızı da tamamladık. Driver'dan gelen faz nötre de deneme kablomuzu bağladık. Şimdi test ediyoruz. Evet, ürünümüz tek ışık rengi yandı. İmza model avizemiz bu şekildedir. Buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.